Saygıdeğer basın mensuplarımız, sizlere hoş geldiniz diyoruz. Bugün konsorsiyum ortaklarımızla beraber üniversitelerimiz ve ticaret odamız, sanayi odamız, KOP İdaresi, KOP Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığımızla beraber sizlerin karşısına Avrupa Birliği fonlarından yararlanmak üzere başvurduğumuz staj konsorsiyumu ile ilgili bilgi vermek üzere bugün toplanmış bulunuyoruz. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum. Ve programımızın, bu sabahki programımızın ve bundan sonraki dönemde uygulayacağımız staj hareketliliği programımızın bölgemize ve ülkemize hayırlı olmasını ben temenni ederek başlamak istiyorum. KOP Bölgesi Üniversiteler Birliği Staj ve Eğitim Konsorsiyumu Unikop bünyesinde konsorsiyum liderliğini üniversitemizin, Necmettin Erbakan Üniversitemizin yaptığı ve program ortaklarımız olarak bölgemizde faaliyet sürdüren üniversitelerimiz, Selçuk Üniversitemiz, Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitemiz, Mevlana Üniversitemiz, Aksaray Üniversitemiz, Niğde Üniversitemiz, Konya Ticaret Odası Karatay Üniversitemiz, bunun yanında KOP Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığımız, Konya Büyükşehir Belediye'miz, Konya Ticaret Odamız ve Konya Sanayi Odamızla beraber yürütmek üzere planladığımız ve Avrupa Birliği fonlarına başvurduğumuz bir projemizdir. Bildiğiniz gibi Avrupa Birliği Erasmus programı 2014-2020 dönemi için Erasmus Plus adı altında yeniden örgütlendi. Bu kapsamda üniversitemiz önderliğinde ve tabii ki çok saygıdeğer kurumlarımız, üniversitelerimiz ve diğer kurumlarımızla beraber 2 yıl süreyle yürütecek olduğumuz bu programımız 100 civarında öğrencimizi ve personelimizi Avrupa Birliği üniversitelerinde, işletmelerinde desteklemek, onlara staj imkanı sağlamak üzere hazırlanmış bir projedir. 3 yıllık, önümüzdeki 3 yıllık dönem için üniversitemiz ve tabii ki konsorsiyumumuz akredite olmuştur. Bunun da altını ben vurgulamak istiyorum. Akredite olmak demek, bundan sonraki dönemde bu yapmış olduğumuz ve yapacağımız olduğumuz faaliyetlerimiz Avrupa Birliği nezdinde tanınacaktır. Bunu tabii daha geniş bir perspektifte değerlendirdiğimiz zaman ülkemizin 2023 vizyon ve hedeflerine ulaşması noktasında özellikle üniversite sanayi ve üniversite diğer paydaşlarla ilgili ilişkilerinde mutlaka bir takım ciddi adımlar atmamız gerekiyor.
Ve bu yürüteceğimiz staj konsorsiyumu işte Ticaret Odamızın, Sanayi Odamızın, KOP Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığımızın destekleriyle beraber yürütülecek. Çünkü bu aynı zamanda bir network oluşturma faaliyeti olarak değerlendirilmelidir. Hem her birimizin, bütün kurumlarımızın, saygıdeğer kurumlarımızın, üniversitelerimizin mutlaka yurt dışında çok önemli bağlantılarımız var. Bağlantıları var. Bu Erasmus programı olabilir, diğer programlar olabilir, diğer uluslararası programlar olabilir. İşte bu network sayesinde bu bünyemizde bulunan ortak bir şekilde proje başvurusunu yaptığımız kurumlarımızla beraber aynı zamanda birbirlerimizin partnerleriyle, ortaklarıyla da ilişki kurma imkanını sağlamış olacağız. Hakikaten çok önemsediğimiz bir projemiz bu. Üniversite olarak ve konsorsiyum olarak aslında çok önemsediğimiz bir projemiz. Zira teorik ve uygulamalı düşünceyle pratiğin birleştirilmesi ve öğrencilerimize ve personelimize staj imkanı sağlanması aynı zamanda bundan sonraki dönemde başlayacak olan faaliyetlerimizin, yürütülecek olan faaliyetlerimizin mutlaka desteklenmesi noktasında katkı sağlayacaktır. Bu yurt dışındaki eğitim kurumlarında 2 ya da 3 aylık süreyle staj eğitimi görecek olan öğrencilerimiz ve personelimiz bir takım yeterlilikler ve yetkinlikler kazanacaklar. Oralarda pratiğin, işletmelerin, kurumların nasıl yürütüldüğü, nasıl faaliyet sürdürdükleriyle ilgili bilgi sahip olacaklar. Buna mutlaka dil açısından da yeterlikler, bir takım yeterlikler kazanacaklar. Ama kariyerlerinin önemli bir aşamasında ve önemli bir basamağında böyle bir imkanı elde etmiş olmaları tek başına önemlidir diye düşünüyoruz. İnşallah bugün başlattığımız bu projeyle beraber 2 yıllık dönemde 100 civarında programdan yararlanıcı olacaktır. Ben bu vesileyle yani böyle bir konsorsiyumun başlangıcından itibaren destek veren bütün kurumlarımıza, üniversitelerimize, sanayi ticaret odamıza, KOP Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığımıza hasreten teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bu biraz önce de ifade ettiğim gibi Unikop bünyesinde faaliyet gösteren kurumların bir çalışmasıdır, ortak çalışmasıdır ve ortak çalışma kültürünün gelişmesi ve kendi aramızda da üniversiteler olarak ve diğer kurumlar olarak bir network oluşturma noktasında da Bu konsorsiyumun en azından belli bir katkı sağlayacağını ifade etmemiz gerekiyor diyorum ve ben tekrar teşekkür ediyorum programımıza katıldığınız için. İnşallah yani programımız hayırlı uğurlu olur. Bölgemiz açısından ve ülkemiz açısından 2023 hedeflerine ve vizyonuna ulaşma noktasında mutlaka ciddi bir katkı sağlayacaktır diye düşünüyoruz. Tekrar teşekkür ediyoruz.